Özür dilerim hayatını mahvettiysem ve tekrar özür dilerim seni üzdüysem. Haklısın, bu ilişki böyle olmayacak. Hep seni üzüyorum. Sana sonum demiştim, hala öyle. Olur da bir gün ayrılırsak senden sonra kimse olmayacak demiştin. Olmayacak biliyor musun? Sen de kendine iyi bak. Hani dedim ya gitme başka kızlara diye. İstediğine git. Ama dikkat et. Seni üzmesin. Sana benim gibi bakmasın. Ve seni benim gibi sevmesin. Ama beni de unutma sakın. Ben de seni unutmayacağım. Çok özlersem arada bir özel numaradan ararım. Ama konuşmam. Sesini duyduktan sonra kapatırım. Sana vurduğumda neden vuruyorsun diyordun. Neden biliyor musun sevdicek? Yüzüne vuruyordum. Olur da bir kız öperse aklına geldiğimde canın acısın diye. Dudaklarını ısırıyordum. Bir başkası öptüğünde aklına gelip ağla diye. Bir de soluna vurmuştum. O da yerimi bir başkası alırsa kalbin dursun diye.